Mehdi'yi doğru yola sevk eden de ona yıllar içinde ölçülü mizacını ilham eden de Allah'tır. Kim diyor? Bunu Resulullah diyor. Seyyidina Muhammed Aleyhisselam. Şiiler candır. Bak hep onlar muhafaza etmişler. Sünniler muhafaza edememişler. Ne oldu? Neden çekindiniz de bu kadar Mehdi hadisini kaybettiniz? Nedir zorunuz? Binlerce hadisini niye kaybettiniz? Bak Şiilere helal olsun, saklamışlar. Sen öyle yaparsan Allah başka bir yerden bir kapı açar. Binlerce, on binlerce hadis saklamışlar. Mağaralarda, orada, burada falan saklamışlar. Ne zorunuz ya? Mehdi'den ne istediniz? Ta o zaman kafayı takmışlar. Tabii Sünniler hepsini tenzih ediyor da bir kısmı için bunu söylüyor. El Mehdi kitabı üç yüz elli dokuzuncu sayfasında. Mehdi'yi doğru yola sevk eden kim? Allah. Ona yıllar içinde ölçülü mizacını ilham eden kim? Allah. Bunu kim diyor? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Dünyalar güzeli peygamberimiz. Simsiyah o güzel gözlerine baktın mı insanların dili tutuluyordu. Gözünün beyazı beyaz, siyahı simsiyah. Kirpikler upuzun böyle. Kıvrık, iri gözlü. Omuzlar geniş, büyükçe ağızlı. Dişler süt beyaz böyle. O devrin imkanlarıyla Allah'ın imkanı inci gibi ya, pırıl pırıl. Gece gündüz dişlerini temizliyor. Çok özenli. Sık sık banyo alıyor. Yani yıkanmadığı gün yok, her gün yıkanıyor. Mesela oranın şartlarında bu çok zor. Bir rıtıl, rıtıl. Yani şöyle bir kap, tahta kap şöyle. Buğday ölçüsü kabıdır bu, çok eskidir. Köylerde falan da vardır. Ee, onun içine dolduruyorlar suyu, onunla yıkanıyor.